Şşt, ne yapıyorsun sen? Hı?
Sıkıldım. Hadi beni yeni evimize götür. Hadi. Hayır. Ya. Ya çok güzel burası. Bizim şimdi bu ev.
Evet, bizim. Beğendin mi?
Çok beğendim. Bir şey soracağım sana.
Sor.
Sana gerçekte kimin ne yaptığını söyleyecek misin bana? Ha?
Heh? Ben de bu soruyu ne zaman soracaksınız diye bekliyordum.
Sınız.
Evet, Oya da daha hiçbir şey sormadı bana. Bence alacağı cevabın hoşuna gitmemesinden korkuyor. Sen daha cesursun.
Bir dakika ya. Sen o ile beni aynı kefeye mi koyuyorsun şimdi?
Sevgilim, Oya benim hayatımın kullanılmış bir kısmı sadece.
Boşanınca kullanılmış kısmı olmayacak inşallah.
Ben eğer kullanılmış şeyleri sevseydim kendime müze kurardım.
Ay Allah'ım yine laf cambazlığına başladı. Şişt.
Hı.
Sen ne zaman boşanacaksın? Hani bir sürü kağıt falan imzaladım dedin bana.
Sevgilim biraz sabır. Ne olur. Bak kız hamile.
Ay.
Hamile.
Of.
Benden sadece bir süre istedi. Bir ay. O kadar. Bana bak. Şş, bana bak. Şu sergi açılsın, ondan sonra rahatız. Şş. Tamam mı? Tamam.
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 Başa dönüyorum o zaman. Seni kim bu hale getirdi? Ya ne olur bana yalan söyleme şimdi ha. Solcu bir öğrenci, sağcı bir öğrenci, işte sinirli bir öğrenci falan deme. Gerçeği istiyorum.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun? Orhan! Bıraksana be! Ya bırak! Orhan! Orhan! Orhan!
Onu bırakın! Onunla ne işiniz var?
Orhan! Ya bıraksanıza be! Manyak mısınız? Ya ne oluyor be?